Tamam, bunu tut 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 tut. Sattı sattı, go. Çalış çalış. Gök kıran. Gök kıran. Gök kıran. Busun be manyak. Arkadaşlar selamlar selamlar, hoş geldiniz. Başlıktan da görmüş olduğunuz üzere bugün ne yapacağız? Herkesin o aklındaki gök kıranlı hanabi yapacağız. Evet, biliyorsunuz nerede rahatsız bir içerik var, orada da Murano var. Gök kıran hanabi, ben güçlü olduğunu düşündüğüm bir build. Çünkü herkesi sektirebiliyorsunuz. Herkesin kilini çalmanız çok mümkün gözüküyor. O yüzden gök kıranlı hanabi yapalım.
Valla bu çocuğun beyni yok biraz bence. Vallahi beyni yok.
Allah, o skill'i görmediniz. Atla abi. Atla, adamsın, adamsın. Devam, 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 devam. Çok güzel, tamam. Sıkıntı yok. Dürtelim onu. Canımı hemen toplarım. Yenilemeyle birlikte çok sorun değil dürtülmem. Abi iki tane bozulma tırpanı çıkıyoruz. Tarifimizin ilk itemi bozulma tırpanı.
Notumu aldım.
Evet. Yapma! Ben sersemletmedim ama o kaçamaz, kurtulamaz. Hop, ben şeyimi bastım. Ama öleceğiz. Hiç sorun değil. Hazır videonun başındayken videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Allah, işte bu sıkıntı. Q'mu basabilir miyim? Tamam, demek böyle oynayacağız. Demek sert oynayacağız. Tamam. Okey, böyle oynayalım. Sert oynayalım. Sen bundan anlıyorsun. Ecelin geliyor, bekle.
Bekle, celladın geliyor, bekle.
İki tane altın. Of, tamam, önemli olan iki tane şey aldık. 4 seviye değiliz. Gökkıran'ın direkt ikinci eşya çıkacağım arkadaşlar. Normalde altın asa falan çıktıktan sonra çıkmak daha mantıklı. Ben bu maç bol skor alacağımı düşünüyorum.
Ne koyayım şu lafı söyle.
Tamam, sıkıntı yok. O sana daha gelemez. Ben azıcık kasılayım da o seni kesmesin, dikkat et. Angela falan geldi. Tamam, tuttum bunların başına. Tuttum. Gayet iyisin Kef. Çok güzel. Tamam, hiç sorun değil. Gökkıran'ın mesela az önce olsaydı keserdik.
Aynen.
Sorun değil. Gökkıran'ım yolda. Çıkıyorum. Abi aygısim bitti. Tamam, devam et.
Ölmüş lan.
Uf abi. Tamam, gel. Hadi. Vur, skill yok. Vur. Gökkıran. Yok Gökkıran'ım. Devam. Sıkıntı yok. İyiyiz. İyiyiz. Benim ultiler fena ya. Valla. Benim ultiler var. <laughs> Gülme. Şimdi bir skor tablosu açalım. 3300 puanımız var. Burada diye anlanı. Kanka bu adam tanıyor, tamam mı? Büyük ihtimal tanıyor. Çünkü ya bana aşık ya beni kız zannetti. İsmim de hiç kız gibi değil. Ya da nişancı kesebiliyorum ben sadece. Hareket atamayan laylaları, hanabileri kesmeyi çok seviyorum diyen bir Gusion oyuncusu. Ama bilmiyor ki az sonra gök kıranımı çıktığımda ona gereken cezayı keseceğim.
Allah Allah.
Şimdi bana bir altın asa çöz. Vur oğlum onu duvara da. Abi Gus geldi. Tamam, sıkıntı yok, sende kaldı Q'su. Tamam, ben onu güzel vurdum. Güzel vurdum ona. Güzel vurdum. Gökkıran'ın gücü adına. Gökkıran'ın gücü adına.
Angela'nın ultileri multileri. İyisiniz rakip, iyisiniz. Ama şimdi gel. Şimdi gel. Abi. Ormancımızdan Allah razı olsun. Brody'yi gelmek yerine Poyos'a gank atıyor. Daha önemli. Daha önemli. O taşıyacak çünkü. Poyos'a gank atayım. Maçı kazanayım modunda takılıyor. Tamam, ben bunu tuttum. Oo, yanında bonus da var. Bonus da var. Bonus da var. Gök kıran! Gök kıran!
Abicim beni bir bırak!
Herkes. Abi basmadığım bir şey kaldı mı anasını? Gök kıran! He? He? Sonunda ya. Altın asamızın bitmesine 300 bilemedin 400 gold falan var. 400 gold sonra takır takır bam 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 sistematik. Harikasın Leomord. Yani kufralar falan buradayken oynama, git tek başına Brody'yi kesmeye çalış. Bu çok mantıklı hayatım. Atla.
Senin kafanı.
Harikasın. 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 Sen de harikasın. Tamam, bunlar gök kıran, gök kıran, gök kıran. Teşekkürler gök kıran. Gus'un ultisi döndü mü? Tamam, devam edebiliriz. Edemeyiz. Ben base atıyorum. Allah s**tik ya. Ya harika takım arkadaşlarım var. Her zaman inşallah böyle. <laughs> Harikasın Leomord. <laughs> Ne yapacaksın göt kıranı? <laughs> Pardon, gök kıranı. Götüme sokacağım. Gerizekalı. Sinirlendirmeyin beni. Şunu bir red'i bana ver bakayım. <laughs> Eyvallah kardeşim benim. Çok teşekkür ediyorum verdiğin için. Hiç boka yaramadım. Allah Allah, benim Q'lar nereye gidiyor? <laughs> Şimdi Midas çıktıktan sonra bunlar beni tekleyemeyecek. Ana eşyalarım tamam. Neyse gideyim bir 110 gök kranına keseyim. Gök kıran! Ananı çalışsana oğlum. İzne mi çıktın?
Yatalım, 3 gün dinlenelim yani Allah aşkına yani.
Kanka orada değil adam. Neyse tuttum Allah'tan. Gelemez. Bitti bu maç ya. Neyse ben gök kıranıma güveniyorum. Minyonları ittirmem lazım. Küçük Midas'ım var. Ben birazcık farm atayım. Ben bu maçı kazanacağıma inanıyorum, biliyor musun? Her ne kadar sizin umudunuz olmasa da ben bu maçı çevireceğim. Endişeye mal yok endişeye. Tamam. Tamam, flash'ını aldık. Kagura'nın gök kıranı var. Giremiyorum oraya. Aşağıdaki farmı ittireyim. Aşağıdaki farm çok güzel farm geliyor. Gök kıran. Çalış. Çalış artık. Ha? Ne yapacaksın göt kıranı? Bunu yapacağım işte. Aşağı ittirmemize gerek yok. Bu arada Kagura kesti bunu diye düşünüyorum. Tamam, aşağıya çok güzel ittir. Aferin oğlum. Aferin sana.
Aferin size.
Teşekkürler milyonlar için. Lord geliyor. Lord'u bekleyeceğim. O yüzden ittirmiyorum burayı.
Geri çekil, geri. Geri çekil. Geri çekil. Lord'u kesmemiz lazım. Tamam, Lord için minyonları beklettim. Kulenin patlaması Lord'a vursun. Minyona değil. Tamam. Oğlum ne güzel eritiyorum Lord'u. Bak bak bak, Ratatur gibi vuruyorum bak. Bu minyondan Q'suyla beraber sekecek. Tamam güzel. Midas'ımızı aldık. Şimdi son eşyamız arkadaşlar. Kaotik silah tarifimiz bu kadardı. Sonra ayakkabıyı satıyoruz, o tuzu biberi. O tuzu biberi. Tuzu biberini sona saklıyorum. Ben bu maçı kazandırtacağım. Hiç endişeniz olmasın. Bir tane bile kule patlaması vermedik. Çok güzel ilk Lord'la. Aşağıdakini de vermedik mi? Süper. Aha. Kanka gire yaklaşamıyorum sana. Desteklemek istiyorum da yaklaşamıyorum. Bıçakları üstümde toplayacak. Tam gelemiyor şu an üzerime, alanından dışarı çıktım. Güzel güzel sattırdım. Nice. Hiç endişe yapma. Hiç endişe yapma. Hiç endişeye gerek yapmana gerek yok. Onları kesiyorum ben. Gök kıran çalış. Tuttum bunu kule altında. Tuttum bunu kule altında. Öl artık. Öl artık. Öl artık oğlum, o ne?
Yeter artık.
Atlantis mi çıkayım? Ne yapayım? Aşağıdan da girdiler. Kuşatma altındayız. Onun. Tamam çıktım. Çıktım. Güzel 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 güzel. Güzel savundum. Midi verme ama kanka, midi verme. Tamam bu öldü, bu öldü, gök kıran. Tamam. Hadi oğlum. Hadi oğlum, tuttun onu. Atla. Adam sen vur duvara. Q'm nerede? Gök kıran. Tamam işte bu. Comeback, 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 comeback. Geliyor yakında. Çok heyecanlı. Çok heyecanlı. Şimdi chat. Yani ne alacağım konusunda bazı şüphelerim var. Normalde doğa rüzgarı falan alsam daha iyi olabilir. Kış tacı falan bile daha iyi olabilir ama birazcık saldırı hızı istiyorum ya. Aşağıyı tutalım. Orada çok savaşmayalım. Ama oraya girme işte, atlama, sana yakın kimse yok. Ölmem çıkarım diyorsun belki içinden şu an ama o beni tutarsa tutarız. Atlantis'imizin var mı? Tamam bunu tut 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 tut. Sattı sattı, go. Çalış çalış. Gök kıran. Gök kıran. Gök kıran. Busun be manyak. Manyak. Bu kim demişti oğlum? Gök kıranlı Hanabi olmaz diye.
Nerede o arkadaş? Nerede o arkadaş?
He, Hanabi'nin gücü adına. Hadi oğlum, hadi oğlum. Fırtınayı Atlantis'e değiştirebiliriz. Fırtınayı Atlantis'e değiştirebiliriz. Ama alttan yüklesin, tamam. Kimse yok burada, gel. Fırtınayı Atlantis'e değiştir kanka, daha iyi olacak. Çünkü Yuzong'a sürekli vurduğumdan dolayı Atlantis'im tetiklenip tetiklenip duracak. Tamam. Tut onu. Tut. Vur. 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 O beni de keser.
Abi geldiler abi.
Kanka koru. Adamsın lan. Flash attı. Vallahi vurdum da kanka, doğa rüzgarı bastı lavuk. Lord'u aldık. Öyle düşünelim. Kanka beni almadın. Beni almadın.
Beni almadın.
Tamam. Satış gaming mi? Gök kıran ama beni tutmasın. Beni tutmasın. Tamam. Öldü o, öldü o. Endişeye mal yok, endişeye çok güzeliz. Lordumuz var. Toplan. Toplan oğlum. Toplan lan. Milyondan sektiriyorum, milyondan. Tamam, tuttum. Tuttum. Go. Ama kanka yani atlasana içlerine.
Tamam, sakin. Tamam.
Ya şu an rakipteki herkesi kesebilirim ama Brody yavaş vuruyor. Aslında fırtına da çıkmış, hızlı vuruyor. Ama vurdu mu da oturtuyor.
Biliyoruz oğlum.
Gökkıran'ın 80 stack'te bir kere öldük, 56'ya düştü. Videonun konsepti Gökkıran Hanabi olduğu için Gökkıran'ı normalde satmam lazım ama satmayacağım. Hadi abi, hadi abi, yapabiliriz be. Kazanabiliriz be bu maçı. Ya şu an minyon bile keserken zorlanıyor çar.
Çok zor ya.
Aha tuttu. Vur vur, sattı. Tuttum ben de tuttum, ben de tuttum. Devam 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 devam. Bu düşerse oyun düşer. Tam zamanında Aegis bastım. Çıkmam lazım. Çıkmam lazım, çok vurdu. Midas sat. Ölümsüzlük al. Midas sat, ölümsüzlük al. Ondan sonra Midas tekrar öner. Midas gelince ölümsüzlük sat. Güzel, tamam. Lord'u savunduk. Harika. Tamam. Çok güzel. Abi tutmamız lazım minyonları. Üstteki üst kulesini vermememiz lazım. Ne olursa olsun üst kulesini vermememiz lazım. Aa, ne yapıyor? Saldır. Geldim. Tamam, tutarız bunu. Sıkıntı yok. Tamam, üstü tutalım, toplan. Midas döndü. Midas al tekrar. Midas bitince ölümsüzlük öner. Ölümsüzlüğü sat, Midas al. Midas olmasa şu an bana Gus tek atabilir. O yüzden aslında alıyorum. Senin daha maviye maviye ihtiyacın yok oğlum. Bana bırak. Her şeyi bana bırakın. Kanka hayır. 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 Arkada. Tamam, tuttum onu. Gus var ama kanka. Dikkat. Tamam, satış gaming de ben. Bu da öldü. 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 Nice. Risk alıyorum. Risk alıyorum. Ölümsüzlük alıyorum. Uf, abi maç daha gerilimli. O lord alırlarsa tutmamız çok zor. Toplan. Tamam, tuttum bunu. Nice. Öldürmesin beni. Tamam. Tamam, ölümsüzüm var. Sorun yok. Sorun yok. Ölümsüzüm var. Ultisini aldık. Sattırdım. Nice. Tamam, güzel güzel güzel, topladık abi, topladık abi. Ben günahkar almam lazım. Atlantis sat. Canavar avcısı al. Abi can lazım bana. Atlantis de çok iyi oluyor da. Abi Gökkıran'ı artık satmam lazım chat. 80 stack. Yani ben bu oyunu kazanmak istiyorum açıkçası. Güzel dayandık. Gökkıran'ı satmam lazım. Ama geri çekil kanka. Minyonlar öndeyken niye savaşıyorsunuz? Ben yokum. Ama hayır ya. Bu oyunun hakkı bu değil. Tamam, güzel tuttum. Devam.
Tamam. Nice. Vur. İyi. Yapma be. Ama kanka yapma ya. Ya ne Lord'a saldır kanka. Lord'a nasıl saldırayım ben bu gariban halimle? Gökkıran'ı sat. Gökkıran'ı sat artık, sat. Atlantis al. Full tank yapman lazım tabii ki. Ya kanka Lord'a ne yapabilirim? Gidersem öleceğim yani. Ne Lord'a saldır kankacım.
Kafayı yiyeceğim ya ben burada.
Lord gidiyor, ne yapayım? Ölmeseydiniz. Kufra gelirse giderim. O Lord'u hemen kesemezler. Tamam. Tamam. Satış. Aa! Çaldık. Güzel, çık. Çık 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 çık. Kufra'nın gelmesini bekledim. Gökkıran'ı satmak zorundaydım. Onlar beni kesmeye çalışıyor kanka. Varları yokları benim. Beni kesmeye çalışıyorlar. Şimdi Midas'a ihtiyacım var. Midas'ım okey. Midas'ımın pasifini kontrol ettim. Midas'ımın pasifi de var. Ölümsüzlüğüm hala gelmedi. Saldır. Tamam, sabitledim sabitledim, go. Bana atlayacak. Bana atlayacak. Öldürdüm. Ama siz ölürsünüz kanka. Tamam, Gus düştü. Hadi oğlum. Hadi oğlum hadi. Kazanırsınız. Lemort ne yapıyorsun üstte? Bırak üstü oğlum. Lord var. Dakika 18 Lord'u var. Git oradan. Abicim buradan buradan. Dakika 18 Lord'u bu. Dakika 18 Lord'u. Ne yapıyor orada? Kale kulaşma derdinde. Tutamazlar. Brodileri yok. Abicim 18 Lord'u bu. Bir boru değil. Hadi ölme. Hadi abi. Kesemiyor Lord'u. Kesemiyor Lord'u. Vur! Vur! Vur lan kuleye! Vur lan kuleye! Hadi! Vur! Vur artık! Kule! Neydi? Kimdi o? Kimdi o? Maçı kazanamazsın diyen kimdi?
Nerede o? Kim o? Burada mı?